Şimdi bu dersimizde de ufak tefek ayarlar yapalım. Ben şimdi burada oluşturduğum kübümün altındaki kanvasımı aktif ve pasif hale getiriyordum. Aktif hale getirdiğimde benim için şöyle bir yazı yazıyordu. Ben bunun rotasyonun x ekseninde şöyle 47, hatta tam sayı olsun 50 açısından şöyle çapraz bir hale getirdim. Sanki yukarıdan bakıyormuşuz gibi olsun diye. Aktif ve pasif hale getiriyordum. Yalnız bu sadece böyle düz bir şekilde duruyordu. Ben istiyorum ki nereden yaklaşırsam yaklaşayım bunun rotasyonu, yani döndüğü rotasyon y ekseninde bana doğru dönsün ve baksın. Y eksenindeki rotasyonunu değiştireceğim ben bunun. Böyle bana doğru dönsün istiyorum. Şu an sıfırladım. Ayrıca kübün burada bulunan safirini, boyutunu arttırıyorum. Böyle hani uzaktan biraz daha böyle yaklaşınca ben çıksın istiyorum bu. Yanından falan geçerken görünsün. Buradaki kanvası kapatıyorum. Bunun için ben bir tane kod yazacağım. Assetlerimin altındaki script klasörümde bir tane create diyorum. C# script diyorum. Buna da yazı ya da nasıl diyeyim, bir yazı yazıyorum ismine. Yazılarımın şeyini hesapladığım, dönüş şeklini hesapladığım kısım olacak burası. Kodumu açıyorum. Nerede? Şurada. Buradaki fonksiyonlarımı siliyorum önce. Bana kameramın bakış açısı lazım. Kameram hangi açıdan bakıyorsa o açıya göre yazının yönünü değiştireceğim. Bunun için kamerayı tanımlıyorum. Kamera deyip bunu kamera yazıyorum. Ardından update metodunu çağırıyorum. Update metodu içerisinde diyorum ki if, önce bir kameramı bulup bulmadığımı kontrol etmem lazım. Sahnemde bir tane kamera var mı diye. If kamera eşit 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 nullsa, yani kamera boşsa git bir tane kamera ara diyorum. Find game object. Hiyerarşimde git kamera tipinde bir tane game object ara diyorum. Daha sonra artık bir kameram var. Bu kameramın transform nokta kameramın pozisyonuna göre bu script'e eklediğim game object'i döndüreceğim. Ben bunu yazıya ekleyeceğim zaten. Canvas'ımı ekleyeceğim. Look at deyip kameramın transformunu veriyorum. Ardından kaydedip oyunuma dönüyorum. Oyunumu başlattım.
Şu an gelince görünüyor. Ha, ben buraya sakladım. Top atamazsın ki sen bana. Yalnız dönmüyor yazım istediğim gibi. Ben kameranın bakış açısını aslında alıyorum. Dönsün de istiyorum ancak mesela böyle arkaya geçtiğimde falan yandan baktığımda çok kötü görünüyor yazım. Böyle baktığım açıya göre sürekli dönsün istiyorum aslında ben. Şöyle birazcık kaçayım karakterimden. Bunu nasıl yapabileceğimize bir bakalım. Koduma tekrar geri dönüyorum. Normalde kameramın bakış açısını transformunu alıyorum. Bu transformunun rotate'ini değiştireceğim önce. Diyeceğim ki transform nokta rotate, benden bir vektör 3 istiyor. Diyeceğim ki vektör 3 up, yani y eksenine göre. Vektör 3 nokta up demek y eksenine göre hareket et demek ki hatırlarsanız ben bu canvas'ımı y ekseninde rotate'leyecektim, rotasyonlayacaktım. Oyunumu tekrar başlatıyorum. Gidiyorum. Milattan önce 1700. Yalnız rotasyon yapmıyor şu an. İstediğim gibi çalışmadı hala. Koduma tekrar bir geri döneceğim. Eğer rotasyonumu 180 yönünde çarparsam düzelir mi? Bir ona bakalım. Yok. Yine düzelmedi. Buradaki kontrolümüze bir bakalım. Kameramızı buluyoruz. Bulamazsak bunu yapıyoruz. Neden çalışmıyor? Çalışması sebebi çok basit. Çok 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 basit. Çünkü ben gidip buradaki canvas'a buradaki script'imi vermedim. Şunu sileyim hatta. Bu kadar basit hatalar yapmayın. Yapmayın böyle hatalar. Ben yapıyorum, siz yapmayın. Şu an ben gidiyorum, dönüyorum. Yazım benimle birlikte dönüyor. Ben nereden bakarsam bakayım yazım. Atma atma. Milattan önce 1700 yılında yapılmış. Ne atıyorsun? Ben mesela hangi açıdan bakarsam bakayım artık bana göre bakıyor. Hatta gideyim şuradan yukarıya çıkayım. Şuradan bakacağım. Tabi bakamam ki buradan. Gidip buradan triggerlamam lazım. Hangi açıdan bakarsam bakayım artık yazım görünüyor. Çıktım, kayboluyor. Girdim, yazım görünüyor. Hadi at topu, at at, rahatla. Sen de at, ben de rahatlayayım, al. Ha, al. Öldür ha. Öldüm, tamam ha. Mükemmel oldu gerçekten. Tamam, game over. Öldüm. Bir sonraki derste de level'lar arası geçişi yapalım.